Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan esnafı ve üreticileri yalnız bırakmıyor. Başkan Erdoğan lavanta sezonunu kapatan aromatik bitki üreticilerinin hasat sevincine ortak oldu. Tarlada üretimin başında ziyaret ettiği çiftçilere bereketli bir hasat dileyen Başkan Erdoğan lavanta üretiminin incelikleri hakkında da ayrıntılı bilgiler aldı.
Pamukkale Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Üreticiler Birliği kurucusu ve Fahri Başkanı Hüseyin Akkaya ile lavanta üreticilerini Gözler'deki tarlalarında ziyaret eden Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan, çiftçilerden lavanta üretimi hakkında bilgi aldı. Akkaya ile beraberindekiler Başkan Erdoğan'a ziyaretinden duydukları memnuniyeti dile getirerek ilgisinden dolayı teşekkür etti. Akkaya, başkanımızın, şehrimizin ve üreticilerimizin gelişmesi için gösterdiği üstün gayretleri herkesin malumu. Denizli'mize değer katıyorlar. Bugün de sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar dedi. Ziyaret ettiği çiftçilere kolaylıklar dileyen Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan ise üreticilerin altın değerindeki alın terinin ülke ekonomisine katkı sağlayan katma değerli bir ürün haline getirildiğine dikkat çekti. Denizli'nin gerek sanayi gerekse tarım ve hayvancılıkta olduğunu kırarak yeni yöntemler ve ürünler bulup geliştirmesi gerektiğini vurgulayan Başkan Erdoğan, ülkemizde üretilen kekiğin yüzde seksen yedi nokta altısı Denizli'mizden. Türkiye'nin bir numaralı kekik üreticisiyiz. Ülkemizde yetiştirilen on yedi bin dokuz yüz altmış beş ton kekiğin on beş bin yedi yüz yirmi dokuz tonu bizden. Denizli'den sonra en büyük üreticiler ise Manisa ve Uşak. Denizli doksan bin doksan yedi tonla şaraplık üzüm üretiminde birinci. Sofralık çekirdeksiz üzüm üretiminde ise yüz seksen beş bin beş yüz yirmi dört tonla Manisa'dan sonra ikinci. iki bin yüz altmış yedi tonluk anason üretimiyle ülkemizde üçüncü. yüz elli yedi tonluk adaçayı üretimiyle tüm Türkiye'de ikinci üretici. beş bin altmış altı ton haşhaş üretimiyle de ülkemizin haşhaş üreticileri arasında üçüncü sırada. Bu işe ilk başladığımız iki bin on beşte Denizli'mize lavanta ekim alanı yok denecek kadar azdı. beş yılda beş kat artarak bin dekara kadar çıktı. Önümüzdeki yıllarda elli bin dekara kadar da çıkarmayı hedefledik. Bugün üreticilerimiz ve birlik üyelerimiz de işte bunlarla ilgili fikir alışverişinde bulunduk. Verimli bir görüşme oldu. Tekrar bol bereketli, hayırlı ve uğurlu olsun dedi. Akkaya konuğu Denizli Ticaret Odası Başkanı Erdoğan'la beraberindeki Denizli Merkez Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Hüdaverdi Otaklı'ya tarlaları gezdirip üretim ve sergileme olanaklarını yerinde gösterdi. Çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgi verdi.